Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kelebekli pasta tarifi vereceğiz. Hadi başlayalım. Şimdi pasta kekimizi ortadan ikiye bölüyoruz. Şimdi bu pasta keklerini kaldırıyoruz. Bunları ters çeviriyoruz. Orta kısmından üçgen şeklinde kesiyoruz. Aynı şeklinde bir, bir tane daha kesiyoruz. Ke- kekimizi, kekimizi sütle ıslatıyoruz. Yeterli bu kadar. Pasta kremasını hazırlıyoruz. Pasta kreması için bir buçuk su bardağı süt döküyoruz. Şimdi güzelce çırpıyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz. Bu kadar yeterli. Pastamıza geri dönüyoruz. Kremadan bir miktar pastanın üstüne sürüyoruz. Pastamızın kreması tamam. Şimdi muzları dizelim. Muzları dizdik. Şimdi diğer katmana geçelim. Diğer katmanı da aynı şekil verip sütle ıslatıyoruz. Kalan kremayı da üstüne kaplıyoruz. Krem şantisini hazırlıyoruz. Bir bardak süte iki paket krem şantiyi döküyoruz. Şimdi çırpıyoruz. Şimdi pastamıza krem şantiyi sürüyoruz. Pastamız, kelebekli pastamız hazır. Şimdi he, bunu servis tabağına alacağız. Afiyet olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.